Bahar, Banu Alya, Asel Mira, yeter bu kadar oyun. Hadi bakalım kızlar, uyku zamanı.
Hayır anne, biz burada uyuyacağız.
Evet.
Burada uyunur mu anneciğim? Yatak yok, yorgan yok. Burada uyunmaz. Sen ne yapıyorsun?
Oo.
Hemen dağıtıyorsun. İşin gücün dağıtmak. Bahar, Banu Alya, hadi anneciğim yarın okula gideceksiniz. Bakın saat dokuz oldu.
Tamam anne, yatıyoruz.
Ya buraya yatılır mı hiç? Saçmalamayın.
Anne yatıyorum işte.
Kızım kalkar mısınız? Rica ediyorum.
Işığı kapatayım anne, iyi geceler bize.
Burada uyunmaz anneciğim. O süngerlerin üzerinde üşürsünüz bir tanem. Hapis etmişler Asel Mira'yı da oraya çıkmaya çalışıyor.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar Asel Mira birazcık hasta.
Örtü dedi.
Terlemesi lazım. O yüzden üst üste giydirdim. Ee, yavaş yavaş terini atıyor. O yüzden böyle lahana gibi sardık Asel Mira'yı. <laughs>
Ay, lahana sen.
Anne keşke şey yapsaydın.
Ne?
Şey, hayır böyle sarsaydın bir şey saflayı.
Tulumunu mu giydirseydim? Kızım öyle durur mu Asel Mira? Bir dakika yerinde duruyor mu o sardığım şey içinde falan durmaz.
On saniye durmuyor ki.
Anneciğim burada uyunmaz. Hadi bakalım odamıza gidiyoruz yukarıya.
Ya hayır anne ya.
Burası çok güzel. Işığı kapatayım da uyuyalım.
Işığı falan kapat. Aç anneciğim ya, saçma sapan konuşmayın. Hadi yukarıya çıkıyoruz.
Anne örtü de sarırsan uyuyoruz böyle.
Hayır.
Aa.
Örtümü getireyim. Emin misiniz kızım, burada mı uyuyacaksınız?
Evet anne.
Ama ya hasta olursanız, gerçi üstünüzdekiler kalın.
Hatta yirmi dört saat burada kalalım.
yirmi dört saat burada mı kalacaksınız? Ne? Asel Mira'da mı kalacak yoksa sizle birlikte? Sen de burada kalacaksın ablalarla. Asel Mira gezginci olur bence. Bir girer bir çıkar. Ama iyi de siz bir gün boyunca burada nasıl duracaksınız kızlar?
Ee, kendimize onlardan alacağız tabii anne.
Susarsınız, karnınız acıkır. Alacak mısınız? Asel Mira sen ne istiyorsun? Sana da mamanı getireyim buraya. Sen de ablalarla uyu, olur mu? Olmaz tabii. Sen illa gece ağlarsın, beni rahatsız edersin. Arkadaşlar bunlar gizli fısır fısır bir şey konuşuyor. Bir şey mi planlıyorsunuz? Doğru söyleyin bakayım.
Anne planlamıyoruz ya.
O zaman gelin beraber güzelce yiyeceğiniz içeceğinizi dolduralım. Şöyle bir köşeye yiyecek içecek köşesi yapalım mı?
Olur.
Ya da şöyle yapalım, birer tane e, şu kutulardan alın kendinize. Herkes yiyeceğini içeceğini meyve de koyalım. Mandalinamız var ya. Mandalina koyalım, muz koyalım.
Madalya dur.
Biraz sağlıklı sağlıklı beslenelim, olur mu?
Hayır abur cubur.
Abur cubur olmaz kızlar. Abur cubura izin vermiyorum kesinlikle.
Anne lütfen anne.
Tamam az alıyorsunuz ama, tamam mı?
Tamam altı, altıdan fazla yok.
Altı mı? Saçmalama anneciğim, olmaz. Tamam birer, birer tane alabilirsiniz.
Tamam beş tane. Hayır dokuz.
Onun dışında meyve falan alacağız, tamam mı?
İki tane alsa da böyle.
Allah Allah. Hayır.
Dört tane.
Asel Mira hep dağıttı buraları, baksanıza. Asel Mira'yla nasıl yirmi dört saat geçireceksiniz siz burada?
Anne tut şunu.
Tut tut. Allah. Aa, sıkışmış bu kızım, dur. Aa, dikkat et.
Bu benim.
Hadi. İlk önce o zaman salona gidelim. Salonda e, birkaç tane abur cubur alın. Sonra ben size meyve falan getireyim, olur mu?
Olur.
Tamam. Hadi anneciğim, kapağını almana gerek yoktu. İçini dolduracaksın zaten. Aç kapat zor olur senin için. Asel Mira da geliyor. Şaşkın, sen o abur cuburlardan yiyemeyeceksin. Hastasın sen. Bak bak etrafı yine dağıtmaya gidiyor.
Gelse ne olur?
Ne oluyor, ne oluyor o eller, ne oluyor o eller? He? Gel buraya gel.
Aa arkadaşlar arkama bir döndüm. Ne yapıyor bunlar? Kızım ne yapıyorsunuz? Bahar, Banu Alya.
Aa çok çok.
Aa şu an şok içerisindeyim arkadaşlar. Bir de kavga ediyorlar. Dursanıza. Bir yerinize bir şey olacak şimdi. Bahar, Banu Alya bir durun. Aa hareketlere bakın. Ben izin vermiyorum, iptal ettim. Oyun odasında uyumanızı iptal ediyorum. <laughs> Ya ne yapıyorsun gözlüğü falan öyle ya.
Tamam böyle.
O abur cuburları yerine bırakıyorsunuz.
Tamam.
Bırak. Banu Alya sen de bırak. Sadece birer tane hakkınız var. Birer tane alın hadi.
Peki olsun mu?
Hayır hayır. Banu Ali'ye bakar mısınız arkadaşlar? Hepsini doldurmuş ne var ne yoksa ya.
Bunlar benim.
Banu Alya.
Bu nasıl oldu?
Hadi Bahar hangisini seçiyorsun? Oo, pizza jelibonu seçiyor. Seçmedi, bıraktı. Beğenmedi. Tamam o zaman şöyle yapalım.
Bakayım anne.
Siz buradan abur cuburlarınızı alın kızlar.
Oh.
Aa, dikkat edin. Sonunda Bahar'ın gözlüğü falan kırılacak. Bana bakın. Ben şimdi güzelce size biraz meyve falan hazırlayacağım mutfakta.
Allah.
Siz de sadece birer tane, en fazla iki tane abur cubur alabilirsiniz. Anlaştık mı?
Anne bak ben bir tane bu çizim ben.
Ben de bunları alacağım.
Tamam.
yirmi dört saat nasıl duracağım?
Tamam. Ben e, suluklarınızı da ayarlayayım, tamam mı?
Anne şu şundan da alsam.
Meyvenizi de getiriyorum. Tamam. Hadi onları alın. Geçin odanıza. Ben de meyvelerinizi falan hazırlayayım.
Vallahi ya bence en iyisi annem gitmişken bunların hepsini dolduralım. Ama baksana bir sürü abur cuburumuz var.
Ya ben hiç almadım. Bana da verir misin?
Al al hepsini al. Bak şuraya da açarım ha. Ya burada şey yok ama neyse o. Geçen seneden kalan. Bu ne be?
Ama bu...
Oy kekler kekler kekler.
Oo. Şuna bakın arkadaşlar dolmuş.
Sen de al sen de al bunu. Aferin. Oo, Asemine de iş birliğimiz. Evet. Dur. Bana ya bunları ya annem görürse üstünü kapatmamız lazım.
Evet ben kapak getiriyorum.
Tamam kapat getirsen. Bana ya sen getirme ben geliyorum. Tamam hadi ver ver ver. Kapatalım kapakları. Başka bir kapak alalım. Hadi gel. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Resulullah. Neyse ya. Hadi gel. Bunları şuraya koyalım. Heh, tamam gel. Ee, bir tane daha kutu vardı. Ha şuradaymış. Ee, o kimin olacak Banu Alya? Hı?
Cidden sen olmasın abla.
Ee, meyveler. Mandalina çok seviyorum. beş altı tane yerim.
Meyve tabaklarını hazırladım arkadaşlar. Bahar'la Banu Ali'ye ayrı ayrı yaptım. Çünkü kavga etmesinler diye. Arkadaşlar birer tane de limon koydum böyle mandalina diye onlara yedirmeye çalışacağım. Bakalım yiyecekler mi? Şimdi Bahar'la Banu Ali'nin yanına gidelim.
Anne anne.
Efendim kızlar?
Anne şey Biz abur cubur almayacağız ya da sağlıklı besleneceğiz.
Evet.
Abur cuburlarınızı geri mi koydunuz?
Evet, bir tane şey de aldık.
Evet.
Bir tane aldık.
Aferin size ya. Aferin. Bana yardım eder misiniz? Bunu taşıyayım dedim.
E, al şunu.
O kadar ağır oldu. Aa, düşüyor Bahar. Anneciğim dur, bir tanesini ben tutayım şöyle.
Tamam anneciğim, ben taşırım.
Hadi bakalım gidelim. yirmi dört saat boyunca madem orada kalacaksınız kızım, sağlıklı beslenin, meyvelerinizi yiyin, tamam mı? Kapıyı falan niye kapattınız? Aselmira girip dağıtmasın diye mi?
Evet.
Tabii anladım zaten. Bunları masanın üstüne mi koyalım? Acıktıkça oradan canınız meyve istedikçe alırsınız.
Bana Ali al. Anne şunu al.
Dur bakalım şunu şöyle koydum. Allah Allah! Arkadaşlar ayağım bir şeye bastı. Kızım şunu niye ortalıkta tutuyorsunuz ya? Bütün ıslak mendilleri de buraya koymuşlar. Kaç gündür ıslak mendil arıyorum. Şunları şöyle koyayım da şimdilik sonra alacağım onları. Ee ne yapıyoruz bakalım yirmi dört saat boyunca burada? Ben birazdan uykum gelince giderim kızlar. Vallahi kendi kendinize kalırsınız. Aa, size su getirmedim. Hemen suyunuzu alıp geliyorum Banu Alya. Ne oldu?
Ben su getir. Ama kendime.
Oo, ikiniz de ondan mı içeceksiniz?
Yo, kendime.
E Banu Alya'ya niye getirmedin anneciğim?
Anne bu niye hep sarı?
Gitmişken getirseydin.
Evet.
Onun rengi mi? Anneciğim, İsterseniz ilk önce onu yiyin. Neden biliyor musunuz?
Neden?
Çünkü onlar yeni çıkmış ve çok faydalıymış. Bir de çok pahalı biliyor musunuz?
Kara.
Evet. Bahar'cığım abla, aman ba, ablanın diyorum. Banu Alya'nın yanına geçsene. Arkadaşlar bu isim karıştırma var ya, problemini çözemiyorum bir türlü.
Anne sen açar mısın? Açma açma.
Anneciğim siz böyle dişinizle açın onu. E, kabuğunda çok vitamin varmış.
Dur dur.
Aynı anda yiyin bakalım hanginiz daha çok beğenecek.
Allah. Bir, iki, üç.
Hadi bakalım.
Ay da ısıramadım.
Hadi ısırın, hadi ısırın, çok faydalı.
Ya anne ısırılmıyor.
Çok C vitamini varmış. Isırın ısırın.
Nasıl ısırıyor?
Ay Selmira da mandalina almış. Sen de mi yiyorsun mandalinayı? Ne oldu? Ne oldu kız?
Anne.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Banu Alya'nın kafasına niye geçiriyorsun anneciğim onu? Ay Selmira çok mutlu. Beğenmediniz mi? Banu Alya arkadaşlar.
Anne sadece bir tane abur cubur aldık. O da şurada.
Banu Alya. Bir dakika Bahar. Banu Alya'nın dişlerini bir gösterelim arkadaşlarımıza. Arkadaşlar <laughs> Banu Alya'nın ön dişleri gittiği için şu an ısıramıyor çocuğum. Çok zorlandı. Şu anda kendini zorluyor. Geldi mi tadı? <laughs> Bakın dişi nasıl kayıyor. <laughs> Banu Alya gibi dişi çıkan var mı arkadaşlar?
Anne bu çok acı.
<laughs> Geldi mi şimdi tadı?
Anne sadece bir tane.
O mandalina falan.
Anne acı.
Mandalina değildi çünkü o limon da anneciğim. Size şaka yapmak istedim.
Acı acı.
Acı işte, limon çünkü. Aa, Bahar'ın suluğunu çaldı Banu Alya. Aa, bir dakika dur.
Çıkamaz.
Allah. <laughs> Ne oldu? <laughs> Niye tuttun çocuğu, düştü ya. Banu Alya iyi misin kızım? Geçirdi. Ortalığı dağıttı, uçan Sabri gibi uçtu Banu Alya. O arada da Asel Mira da limon yemiş arkadaşlar. Yüzü ekşidi az önce. Banu Alya yerine geç hadi. Ben sana suluk getiririm kızım. Niye uçtun sen öyle ya? Anneciğim ne oluyor size ya? Ayrı ayrı getirdim. Meyvelerinizi falan kavga etmeyin diye yine kavga edecek bir şey buluyorsunuz kızım. Hadi meyvelerinizi yiyin o zaman, birer tane mandalina yiyin bari.
Nasıl? Ha sadece bir tane.
Aa, elmasını aldı.
Bir tane sadece getirdik.
Senin elmanı aldı, elmanı.
Ya ver elmamı.
<laughs> Aa, o ne ya?
Bir tane bir tane aldık, bir tane.
Bir tane mi?
Bir tane sen.
Ben o e, kutuya bir bakmak istiyorum Bahar'cığım.
Bu değil, o değil o.
O kutuyu bana bir getir bakalım.
Hadi tek bunu aldık hadi.
Kimin kutusu o?
Banu Alya'nın.
Bakayım.
Ablamın. Anne o ablamın.
Açayım mı? Açayım mı bu kutuyu?
Hayır anne hayır.
Açacağım açacağım. Bırak anneciğim.
Anne açmasını istiyorsa bu e, butonu kırmaları lazım.
Kızım. Beğeni butonunu mu anneciğim?
Evet.
Arkadaşlarımız kırıyor bence. Çünkü onlar da benim gibi merak ediyorlar.
Hı-hı. Kırmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen kırın. Çünkü ben açıp bakmak istiyorum.
Hayır.
Bir tane söz ver. Kızım açsana, bana doğru niye açmıyorsun Bahar? Kızım. Hii.
Anne o ablamın. Hayır benimkine bakma. Benimkine bakma.
Banu Alya çek bakayım eline. Arkadaşlar bütün abur cuburları atmışlar buraya.
Artık çıkamayız. Artık çıkamayız.
Yo, odadan çık. Aa, hemen açtı. Onu niye yiyorsun? Meyve ye diye sana meyve getirdim. Gitti yine abur cubur açtı. Onu yiyor ya. Bahar, Banu Ali burada kalmanızı iptal ettim bu abur cuburları getirdiğiniz için. Hemen çıkıyorsunuz. Bakın Asel Mira da abur cubur alıyor ya. Kapatın şunların kapağını. Bunları götürüyorum ben. Abur cuburların hepsini verin.
Hayır.
Ver. Aa, tabağa döküyor. Asel Mira kızım sen de bir durmuyorsun ya. Hadi bakalım çıkıyorsunuz odanıza.
Ay şuna bak.
Odanızda uyuyorsunuz. Ay nasıl da ısırmış <laughs> gerçekten. Anlamadın mı kızım bunun limon olduğunu?
Anladım.
Abur cuburları benden gizli aldığınız için odanıza çıkıyorsunuz mecburen.
Hadi hadi.
Hadi hadi.
Hayır çıkmıyoruz. Hadi bari.
Arkadaşlar Asel Mira'ya bakar mısınız? Geçin şöyle köşeye oturun dedim. Girmiş kutunun içine oturmuş. Kızım güzel mi orası? He Asel Mira? Hayır, o abur cuburları aldığınız için iptal.
Hadi bari bir tane mandalina yiyelim.
Tamam, birer tane mandalina yiyin sonra odanıza çıkıyorsunuz.
Abur gelince nasıl da şey yapıyor? Mandalina gelince hemen bunu içeceğim.
Anneciğim o sağlıklı çünkü. Aa Banu Ali aa, aa abur cubur içiyor. Allah Allah arkadaşlar yeni bir akım başlıyor. Aa Banu Ali. <laughs> Kızım ne yapıyorsun? Al al. Kızım bugün sizin gülme kriziniz mi tuttu yine ya?
Nasıl? Bir dakika dur. Anne.
O zaman arkadaşlarımıza bir bay bay yapalım hadi.
Bay bay arkadaşlar. Abur cubur yemediniz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yazmayı sakın unutmayın. Biz bu videoda çok eğlendik, çok güldük. Siz de eğlendiyseniz yorum yazın arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs> <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bugün Banu Alya ile birlikte ne yapacağız Banu Alya? Kahvaltı vlog yapacağız değil mi?
Evet.
Banu Alya bana kahvaltı hazırlarken yardım edecek.
Evet.
İlk olarak malzemelerimizi çıkartalım. Banu Alya'cığım yumurtalarımızı çıkartır mısın anneciğim dolaptan?
Tamam.
Senin boyun yetişir mi?
Yetişir.
Emin misin? Dur ben kaldırayım şöyle. Dikkat et ama kırma, tamam mı? Bir, bir tane daha al. Hadi bakalım şunu koyalım şuraya.
Ne?
Açtım ben. Hadi al bakalım. Evet. Ver bakalım anneciğim. Şimdi tavamız da burada. Banu Alya yumurtaları kırabilecek misin sen?
Hı hı.
Ben mi kırayım sen mi kırarsın? Emin misin?
Eminim.
Ama anneciğim yumurtayı kırmadan önce yağ getirmemiz lazım.
Evet ya.
Yağ unuttuk. Hadi sen yağımızı da getir. Ben de bir tane şöyle tabak getireyim. Banu Alya bunları kırsın.
Hayır bu mu ya?
Evet anneciğim bu. Heh, bunu da koyalım buraya. Banu Alya'cığım şimdi yumurtayı kırma zamanı. Gel bakalım şuraya.
Evet.
Şurada kır bir yere dökmeden. Ben de senin yumurtalarını getireyim. Ay inşallah Banu Alya kabuklarının içine atmazsın. Dikkat edersin değil mi?
Hı, de Açarsan olur.
Tamam. İstersen kollarını az sıyır anneciğim. He.
Kadar.
Hadi bakalım Banu Alya.
Anne ya şimdi civciv varsa?
<laughs> Anneciğim hiç onların içinde civciv olur mu?
Anne ya.
Yok.
Anne çatlamaya başlıyor bak.
Tamam ama hızlı vurman lazım. Biraz daha hızlı vurman lazım. Çatladı mı?
Ha çatladı bak.
Göster bakayım. Hani?
Anne orada ya.
Ha, minicik çatlamış. Tamam hadi kır artık. Tamam hadi tut şöyle.
Anne.
Bak evet. Nasıl yapacaksın şimdi? Böyle ortadan tut.
Tam tuttu.
Şimdi böyle yapacaksın bak.
Ay yavaş hadi.
Hayır hayır yoktur bak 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 bak. Tut aç anneciğim aç. Şu taraftan da sen bastır. Bastır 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 bastır. Evet dökülüyor yumurta. Ay ay ay. Banu Alya ya ne yaptın? Bütün kabuğu kırdık. Tamam kabuğu bırak sen. Kabuğu bırak.
Anne ellerim.
Tamam ellerimizi en son yıkarız. Hadi bakalım şimdi diğer yumurtamızı da kıralım.
Anne ellerimi şöyle yapayım.
Tamam hadi diğer yumurtayı da kır. Şunu da kır. Sonra bunları çırpacağız çünkü.
Anne anne.
Tuz getireceğim. Ay benim ellerimde hep yumurta oldu. Hadi. Bak şöyle yapabilirsin Banu Alya. Bak gördün mü? Çabuk kırıldı. Buradan ortadan da tutacağız. Kır anneciğim hadi bunu da tek başına kır. Evet. Aç arasını arasını aç. Yumurtanın kabuklarını aç. Kabucuk. Aferin. Bak <laughs> ne güzel oldu. Dur tamam alayım ben onu. Şimdi ellerimizi yıkayalım.
Evet.
Çırpma işine geçelim olur mu?
Evet.
Banu Ali bakalım içine kabuk falan düşürdün mü anneciğim? Bak ben çatal da getirdim. Şöyle bakalım. Kabuk var mı? Yok.
Yok.
Tamam al bakalım çatalı eline. Ben azıcık şuradan tuz dökeyim kızıma. Şöyle evet.
Ne yapayım?
Hadi şimdi çırp anneciğim onu böyle çırp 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 çırp. Bak öyle değil bak ben sana göstereyim.
He.
Böyle böyle çırp.
Su tırtılıymış.
Evet hadi çırp bakalım. Ben bir yandan şimdi tavaya yağımızı koyacağım tamam mı? Sonra da yumurtayı sen dökersin olur mu?
Olur.
Tamam ben ocağın altını yakayım o zaman. Çünkü Banu Alya çok acıktı arkadaşlar.
Anne
Evet, azıcık da yağ koyalım. Evet, bu yağımız erisin Banu Alya. Sen onu iyice çırpman lazım ama, tamam mı? Çırpıyor musun?
Bak.
Bak şöyle şöyle bak.
He anne çok istiyorum.
Gördün mü?
Aha. Yani.
Tamam, ben de şu yağımıza bakayım. Banu Alya, tabii ki tek yumurta olmaz anneciğim. Yanında domates, salatalık, zeytin ve peynirimiz de olacak değil mi?
Ay böyle mi?
Evet, aferin, oluyor oluyor. İstersen bir eline de tutabilirsin şöyle tabağını. Heh, o eline tut. Aferin, bak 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 şöyle.
He.
Anladın mı?
Anladım.
Banu Alya, yağımız erimek üzere anneciğim. Yumurtayı çırptın mı iyice? Bakayım dur. Olmuş mu?
Oldu.
Dur azıcık daha ben çırpayım.
Oo.
Banu Alya, ne kadar hızlı çırpıyorum gördün mü?
Anne çok
Tamam. Şimdi yumurtanı alıp gelebilirsin. Yumurtanı al gel. Şimdi dur azıcık yağın altını açalım.
Anne sandalye de yetiyor bana.
İstersen sandalyeyi getir, sandalyeyle dök anneciğim. Heh, getir, boyun yetişmiyor çünkü. Evet arkadaşlar, yağımız iyice kızardı. Heh, getir anneciğim. Çık sandalyenin üstüne.
Ne yapıyorsun?
Ben sana dök deyince böyle hepsini dökeceksin, tamam mı?
Zaten.
Ama şimdi değil, bir dakika bekle. Banu Alya, heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Arkadaşlar Banu Alya ilk defa yumurta kırdı, ilk defa çırptı. İlk defa da yumurta pişirecek. Hazır mısın Banu Alya? Dur altını iyice açalım.
Anne dökeyim mi?
Üç deyince dökelim mi? Bir, iki, üç. Dök bakalım yavaşça. Aferin, dök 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 dök. <gasps> Çok güzel oldu. Evet.
Anne ben temizleyebilir miyim?
Karıştırabilirsin. Dur tut bakalım şöyle. Aferin sana.
Anne şimdi sıcak oluyor.
Değil mi? Altını azıcık kısayım mı o zaman, elin acıyorsa, yanıyorsa dur. Kısalım şöyle. Tamam. Aferin. Tamam ama o kadar sürekli karıştırılmaz. Şimdi o kendi kendine pişsin anneciğim burada. Biz tabağımızı hazırlayalım. Zeytin koyalım, peynir koyalım.
Anne ben yeşil olandım.
Sen zeytinini çıkar. Ben de senin tabağını, servis tabağını çıkartayım anneciğim.
Anne yeşiller burada oluyor.
Hadi bakalım. Evet, tabağımızı çıkarttım ben.
Yetişmiyor. Şunu
Yine mi yetişmiyor? Ben yardım edeyim mi sana? İyi, hadi sen her şeyi kendin yap o zaman. Ben de o arada yumurtamıza bakayım. Arkadaşlar yumurtamız da pişmek üzere. Hadi bir yumurta pişti Banu Alya.
Falan da buldum.
Salam mı buldun? Hmm, seni gidi seni bitmiş zannediyordum ama bir iki tane kalmış. Tamam, onu da koy tabağına. Hadi ben yumurtayı getiriyorum Banu Alya.
Anne.
Banu Alya dolap ötmeye başladı. Bulamadın mı hala? Çabuk. Buldun mu? Aferin. Zeytini de getir. Getir anneciğim getir. Evet onlardan hepsinden koyalım. Hadi gel. Gel çabuk tabağımızı hazırlayalım hadi. Tamam bu peynirden de bütün peynirlerden çıkarttık. Hemen anneciğim dolabımızı kapat. Ötmeye başladı, bozulmasın. Kapat kapat. Aferin. Banu Ali anneciğim üç tane ben şöyle peynirimizden koydum. Zeytin kaç tane koyayım anneciğim? bir, iki, üç, dört tane yeter mi?
Hayır anne, hayır anne. Her şeyden üç tane.
İyi, her şeyden üç tane. Tamam, Banu Ali öyle istedi. Salamdan da mı üç tane? Aa, bunu bir tane canavar ısırmış. Acaba hangi canavar ısırdı bunu? Hı? Sen mi ısırdın?
Hayır.
Sen ısırmışsın. Beni kandırma. Tamam neyse bunu da koyalım.
Şundan diyeceğim.
Şimdi domates salatalık da koyacağız, tamam mı?
Şöyleyim.
En son hepsini yiyeceğiz şöyle arkadaşlar, tabağımız da o kadar dolu oldu ki sığmıyor hiçbir şey, değil mi Banu Alya?
Evet anne ama şöyle şey
Evet oraları da koyacağız. Domates ve salatalığını da doğradım Banu Alya'nın.
Anne, efendim.
Banu Alya! Bizim bir de böreğimiz vardı.
Evet anne, babaannemiz yapmıştı.
Börek de vardı. Evet babaannem börek de yapmıştı bize. Börek de koyalım mı şuraya? Oh, iki tane de börek koyalım Banu Alya. Kızım sen bunu yersen bütün gün hiç acıkmazsın.
Anne evet öyle olur. Benim çocuğum böyle olur.
Evet göbüşün kocaman olur değil mi? O zaman bir an önce bunu yemeye başlayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım Banu Alya'cığım tabağını bitir de arkadaşların senin ne kadar çok böyle kahvaltıyı sevdiğini görsünler. Kaşığımızı bırakalım anneciğim. Bak orada ekmek var. Azıcık ekmeğimizden alalım. Aç bakalım ağzını. Arkadaşlar şimdi Banu Alya kocaman bir combo yapacak.
Ben de annem yiyeyim ya, sen niye yedin?
Anneciğim tamam bak ben bir yedireyim bir kere. Aç ağzını. Arkadaşlar bakın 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 Banu Alya yumurtayı çok seviyor. Yumurtanın içinde çünkü ne var Banu Alya? Protein var. Çocukların büyümesini sağlayan çok sağlıklı şeyler var. Bir tane de peynir. Aç bakalım Banu Alya. Kocaman bir combo. Evet bir de salam. Aç bakalım. Domates de sığar mı ağzına? Bence sığmaz. Bence de bir sonraki tur bekleyelim. Banu Alya arkadaşlarımıza bay bay diyelim mi? Arkadaşlar siz de böyle sağlıklı kahvaltılar yapın. Banu Alya gibi.
Merhaba, ben yemiyorum.
Ama diyelim anneciğim, arkadaşlarımızın da canı çeker sonra. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Biz Banu Alya ile bu kocaman tabağı bitireceğiz. Sonra da Banu Alya ile birlikte oyunlar oynayacağız değil mi Banu Alya?
Evet.